Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Toilet altmış yedinin tüm bölümlerinin sağlık çubuklarıyla olan videosunu izleyeceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Haydi başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, ilk sahneyi hatırlıyorsunuz, altmış yedinin ilk sahnesi böyleydi. Biraz sesi kısacağım biraz. Oo. Bakalım şimdi, evet dediğim sağlık, oha direkt tek attık, bakın gördünüz mü? E, size dediğim sağlık barı bu arkadaşlar. Bak şurada bir daha göstereyim. Bak mesela bunların şu an sağlık barı full. Bu arada e, YouTube kanalı Rakibe çok teşekkür ederiz. Zaten etiketleyeceğim arkadaşlar. E, şu an bunların sağlık barları full gördüğünüz gibi. Bazuka ile beraber direkt tek yiyorlar, gördüğünüz gibi ölüyorlar. Şimdi bunu tüm bölümde her karakteri göreceğiz. Polis Skibidi geldi. Ha bak araba hasar aldı. Bak. Dur bakalım bizim çocuk ne kadar hasar yedi. Oo, yarı can vurduk. Yarı canın biraz daha fazlasını vurdu hatta. Dörtte biri kadar can yemiş bizim adamda. Ve direkt öldü bak orada. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Bu serinin devamını gelmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Haydi devam edelim videomuza. Oo bak. Direkt tek yedi lan bizim adam. Yine iyi vurduk ha. Bak bayağı iyi vurduk. Kocaman şu kocaman skibidi tuvalete bayağı bayağı iyi vurduk. Oo, aa arkadaşlar bakın işte bu detaylar çok iyi. Gördüğünüz gibi burada kameramanın cam barı düşük. Neden? Kolu yok, işte savaştan çıkmıştı hatırlıyorsanız altmış altıncı bölümde falan. O yüzden canı az arkadaşlar. Aa, kolunu aldı. Aslında bak kolunu aldığı zaman burada kameramanın biraz sağlık barı artabilirmiş. Ve direkt öldürdü Skibidi tuvaleti. O hangi Skibidi tuvalette onu bilmiyorum. Onu bir yorumlara yazarsınız bilenler. Yarı can yedi kameramandan. Ve Speakerman de tamamladı. Evet harika. Ama kameramanımızın hala canı az. Titan kameramanın. Ve evet o sahne arkadaşlar. Geldi bilim adamı. Ama fake'ti biliyorsunuz ki arkadaşlar. E, çünkü fake oldu. Yani şurada gözlerinden belli. Gördüğünüz gibi normalde bilim adamının gözleri bu renk değil biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burada benim Türkçe dublajları izlemeyenler de kanaldan gitsin Türkçe dublajları izlesin. Efsanevi yapmaya çalışıyorum sizler için. Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Onları da izleyin. Burada seni öldüreceğim diyordu Titan kameraman. Part bir buydu arkadaşlar. Ve part ikiye başladık. Bilim adamının hala full canı var. Evet tekrardan aynı şeyi söylüyor burada.
Oo, bayağı az vuruyor bak. Oha, bilim adamı daha çok vurdu. Speakerman'den daha çok vurdu. Oha. Aa, bilim adamının canı gitmiyor. Ne kadar güçlüyse bak, bu çakması arkadaşlar. Çakma bilim adamı bile bu kadar güçlü. Artık gerçeğini düşünemiyorum. Vay. Oha oğlum, Speakerman'in canı kalmadı. Kameramanın da canı kalmadı. Ha, Plunger, Plunger geldi. Pompalı kameraman. Onu direkt tek mi yiyecek acaba? Ha, iyi bari. Az canı kaldı. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü Plunger biliyorsunuz e, altmış yedi part dörtte geri geliyordu. Ya ölmüyordu yani. Ben zaten size bunu söylemiştim inceleme videolarımda. G-Man'in full canı var. Çünkü sıfırdan tekrardan geldiği için. Aa, kameraman burada in- kendini şey yapıyordu. Bakalım ne olacak. Kendine vururken canı azalacak mı? Ee, yani bilemedim. Arkadaşlar videonun bu dakikasına kadar izleyenler, şu an durdurdum videoyu. Yorum kısmına G-Man yazsın. Bakalım kimler bu detayı fark edecek, kimler buraya kadar izlemiş. Hepsini yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hadi devam. Tamam, burayı izledik. Şurayı biz hemen sardırayım. Tamam. Canı azalacak mı kameramanın? E hasar yemedi Speaker. Speakerman hasar yemedi. Burada biraz daha... Aa, azalıyor azalıyor. Pardon pardon azalıyor. Oha, kameramanın çeyrek canı kaldı. Oha, kameraman saldırıyordu burada. Evet, hatırladım şimdi. Bizim adam hiç hasar veremiyor. Baksana hala canı aynı. Hiç inmedi canı. Ve işte o an. İşte o an. Ya burası inanılmaz bir sahne arkadaşlar. Gerçekten altmış yedi bizi çok mutlu eden bir bölüm oldu. G-Man'in burada kaçıp adam toplayıp geri gelmesi falan. İnanılmaz güzel detaylar. Bak bak hasar yemiyor arkadaşlar. Şu, şu bak görsele bakın. Bak. Bir iki tane bomba yiyor ama hiç hala full can barı gördüğünüz gibi. Abi inanılmaz.
Of of of. Bilim adamının canı. Evet, gittikçe azalıyor. Ve minicik canı kaldı. Ve minicik canı da T V Man'in çekirdeğinden gelen güçle, sahte bilim adamı diyeyim daha doğrusu, ölüyor arkadaşlar. Vay be. Full can. T V Man hala full can. altmış sekizde neler olacak çok merak ediyorum gerçekten. Burayı da hemen sardırayım arkadaşlar. E sardırdık kardeşim. Tamam, burayı izledik. Kameramanın çeyrek canı, Speakerman'in yarı canı var. Merceği verse aslında iyileşse biraz. Yok, iyileşmedi. Beni bıçaklamak yok diyor burada tekrardan. Ve G-Man ve ordusu geliyor burada. Full can hepsi. Valla bunlarla savaşını izleyeceğiz arkadaşlar. altmış sekizinci bölümde G-Man'lerle Titan T V Man'in savaşını izleyeceğiz. İnanılmaz bölüm olacak. Aa, burada aslında Dafuk. Dafuk'un da böyle bir cambarı olsaymış. Evet, bilim adamının gerçek hali burada arkadaşlar. İğrenç. İğrenç herifin. Ve full can. Hiçbir şey olmamış gibi hala devam ediyor hayatına. Attığımız bombalar da tutmuyor. Oh. Aa, bir dakika. Orada bir şey gözüktü. Ha yok, tamam tamam, pardon. Ben de bu bizim izlediğimiz P O V kameramanın şeyi sandım. Ah lan. Ya bak. Big Speakerman'in şeyi geldi aklıma. Bak Plunger'ın görüyorsunuz arkadaşlar, çeyrek canı vardı, biraz yükselmiş. Abi Plunger'ın direkt canı bitti ya. Arkadaşlar Plun-, şey Plunger diyorum. Big Speakerman'in. Big Speakerman gidici herhalde arkadaşlar. Vallahi gidici herhalde Big Speakerman. Vallahi yapanın eline sağlık. Dediğim gibi helal olsun. Çok güzel yapmış. Cam balları harika olmuş arkadaşlar. Rakip kanalı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler kendini belli etsin. Videonun sonuna kadar izledim abi diye. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.